Marş. Ne demek marş?
Pala.
Maaş değil, marş.
Marş.
Aha.
Matching. Krok.
Not krok.
<laughs>
Not krok. Kork. Kork.
Kork.
Kork.
Krok.
Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir haftalık aradan sonra tekrardan beraberiz. Daha doğrusu iki haftalık aradan sonra tekrardan beraberiz. Bir yazı yazmıştım kanalımıza ve bilgisayarıma bir bakım yapacağım diye. Bir haftalık bir bakımın ardından bu bakımın içerisinde şu anda gördüğünüz üzere sesim yankı yapıyor çünkü bu oda boş. Buraya e, duvardan duvara halı kaplatmak istedim. Ama bu videonun konusu arkadaşlar aslında bu odaya halı kaplatmak falan değil. Bugün daha önemli bir konumuz var. Başlıktan da gördüğünüz üzere bugün Merve'ye İstiklal Marşımızı ezberletmeye başlayacağız. Halı döşemek için yaklaşık bir saat sonra falan gelecekler. Dilerseniz direkt o görüntüleri alayım ben size. Ondan sonra da İstiklal Marşı çalışmaları için tekrardan buluşalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, odanın yeni hali böyle. Birazdan kuzenim Özkan gelecek. Özkan'ı önceki videolardan hatırlarsınız. Ee, onlarla çektiğimiz videoları da izlemek isterseniz önceki videolarımdan şuralara bir yerlere kart bırakacağım. Onları da izleyebilirsiniz. Dediğim gibi birazdan buranın kurulumunu yapacağız. Ondan sonra da Merve'ye İstiklal Marşı'nı öğretmeye çalışacağım. Bulaşık mı? Tamam.
Evet.
Bu videoda sana ulusal marş, National Marş.
Ha? Ha? Ulusal marş ne?
Evet. Marş.
Anlamadım.
Ne demek marş?
Pala.
Maaş değil, marş.
Marş.
Aha.
Matching.
Hayır, marş marş. National Marş. İstiklal Marşı.
Aa, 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 aa.
Tamam mı? Gel bakayım, gel. Bırak bir, gel.
Anladım.
Gel buraya.
Sana öğreteceğim. Bu videoda sana İstiklal Marşı'nı öğreteceğim. Ha, telefonum çalıyor.
Tamam.
Tamam mı? Sen ezberleyeceksin, hatırlayacaksın.
Aha.
I will not cut. Kesmeyeceğim. Videoyu kesmeyeceğim.
Tamam.
Tamam mı? Hazır mısın?
Hazırım.
Mutlu musun? Tamam, çak bakalım, give me five.
Mutluyum.
Tamam. Aa, bak kim var orada? Görüyor musun? Ha? Kamera. Güzel mi? Bak buraya, bak buraya. Güzel mi? Kendini izleyecek misin? Ha ha, tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar Özkanlar geldi şimdi. Çayımızı kahvemizi içer gene şurayı, şu arkamda gördüğünüz tarafı toparlayacağız. Siz buraları muhtemelen çok kısa süreceksiniz izlemeniz, bir on yirmi saniye falan sürecek ama bizim burası en az bir iki saatimizi alacak. O yüzden hiç vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, ben kamera arkasındayım. Merve ise kamera önünde. Merve, göster kağıdı. Merve'ye şöyle bir İstiklal Marşı'nı çıkarttım internetten. Şimdi ilk günü ona sorular soracağım. Okutturmaya çalışacağım. Ondan sonra da beraber çalışmaya geçeceğiz. Merve,
Hı.
zor mu? Anladın mı hiç?
Three hours later. One hour later.
Just somewhat.
Toplamda on tane dörtlük var. Tamam mı?
On tane dörtlük.
Evet. Onuncu beş. Beşlik. Yani totally forty-one. Bak, söylerken, marşı söylerken, şarkısını söylerken biz iki tane söylüyoruz.
Hı. Hı.
İki tane dörtlük.
Tamam.
Tamam mı?
Anladım.
Anladın mı?
Anladım.
Şimdi oku bir. Oku.
Is İstiklal İstiklal Marşı Korkma Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Evet.
Nasıl?
Güzel. Şimdi bir daha ben söyleyeceğim. Sonra sen tekrar et. Benim gibi yapmaya çalış, tamam mı?
Yapma.
Benim gibi.
Yap. Oh, yapma.
Benim gibi yap.
Ah, tamam.
Tamam mı? Dene. Çalış.
Evet arkadaşlar, ikinci günden tekrardan beraberiz. İşten geldim, birazcık yorgunum. Merve'ye hemen soralım bakalım çalışmış mı? Çalıştın mı?
Çalışıyorum. Çalıştım.
Çalıştın mı? Ne kadar çalıştın?
Çalıştım. Az.
Ne demek az? Söz verdin, öğreneceksin.
<laughs> I read it.
Yarın son gün.
Evet.
Tamam, kolay mı? Hatırlamak kolay mı? Zor mu?
Hayır.
Neden az çalıştın?
Ha?
Neden az çalıştın?
Neden? Ha? Türkçe çalıştım.
Türkçe çalıştın. Bunu neden çalışmadı?
<laughs> It's just, I think it's just, just read it.
Easy for you.
Yeah.
Aha, it's strong here is
Kork. Korkma. <laughs> Korkma.
korkma.
Korkma. Korkma. Kork.
Korkma.
Korkma.
Not krok. Not krok.
Ay.
Kork. Kork.
Kork.
Kork.
Kork.
You don't have to push much, okay?
Korkma.
Korkma. Korkma.
Korkma.
Not krok.
<laughs>
Kork, kork. Kork. Ko, ko, kor, kor, kor.
Kork. Korkma.
<laughs> Tamam, tamam.
Herkese merhaba, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, üçüncü günün sonuna geldik. Artık çalıştığımızı çalıştık, öğrendiğimizi öğrendik. Şimdi sınav vakti, test vakti. Sizlerin huzurunda Merve İstiklal Marşı'nı okuyacak. Bakalım ne kadar öğrenebildi. İnanın gerçekten çok emek sarf ettik. Çünkü anlamını bilmeden İstiklal Marşı'nın e, kelimelerini söylemek, ezberletmek birazcık zor oldu açıkçası. Ama ben Merve'nin gayretiyle güzel bir çalışma yaptığımıza inanıyorum. Ben bir vatandaşlık görevi olarak gördüm. Eşime İstiklal Marşımızı öğrettim. Öğrendin mi?
Öğrendim.
İyi misin?
İyiyim.
Tamam. Ezberledin mi? Hatırlıyor musun?
Az.
Az. Tamam ama sınav var. Exam.
Tamam.
Tamam.
Yaparım.
Yaparsın.
Hı.
Sen aslansın.
Aslan ne?
Aslan kaplan.
Evet, öyle.
Böyle mi? Tamam.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım şimdi videoya geçelim. Merve'nin de sınavını böylelikle sizlerin huzurunda yapmış olalım bakalım.
Hazırım.
Hazırsın, tamam. Bakalım öğrenmiş mi? Ben şimdi kameranın arkasına geçiyorum. Merve'yi kameranın önünde yalnız bırakıyorum.
Tamam. Korkma sosmez bu şafak. Lärde ljusen alsancak. Som medan du munus today to ten and sort ocak o benim milletimin. Yüzde parlayacak o benim, di o benim milleti di ancak. Çatma, çatma, kurban olayım. Çele, çeleni en hiler. Kalamandır kı bir günü bu. Kalaman, kalamandır kı bir güne bu şide bu celas la sana. Olmaz da kulen. Kalamanı sola, kalamanı sola hela karı. Ha katapa milletimin istiklal.
Aferin. Çok güzel oldu, evet.
İyi mi?
Aferin.
İyi mi?
Tebrik ederim. Tebrikler.
Tamam.
Tamam.
Teşekkürler.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu haftada bizleri izlediğiniz, bizlerle beraber olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederiz. Bugün Merve'nin İstiklal Marşı'yla imtihanını dinlediniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoya kadar hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Tamam.